Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Leipzig ile Mainz karşı karşıya geliyor. 45 puanla 5. sırada yer alan Leipzig son maçında Bochum'a deplasmanda 1-0 kaybetmişti. Mainz ise 37 puana sahip. Ligde 6 maçtır yenilmeyen Mainz yenilmezliğini sürdürmek istiyor. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Bu stadda iki takım arasında oynanan son maçı Leipzig 4-1 kazanmıştı. Yine galibiyete yakınlar. MS 1 1.34 16-30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.